Merhabalar. <clears throat> Canlarım, güzellerim, yakışıklılarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün size haftalık eril dişil açılımını yapacağım. Bakalım ee, erillerimiz ne alemde, dişillerimiz ne alemde. Eriller e, açılım sizin için ve dişillerin aklında tuttuğu eriller için. E, dişiller de e, beni izleyen erillerin aklında tuttuğu dişiller ve e, beni izleyen dişiller için. Ne yapıyoruz? Öncelikle tabii ki tütsümüzü yakıyoruz. Kendimizi iyi hissediyoruz böyle. Evet. Ve kediciye koyacağız gene tütsümüzü. Tamamdır. Evet. Şimdi yavaş yavaş başlıyoruz. Öncelikle eriller için kartlarımı karıştıracağım. Bakalım günlük, yakın geçmiş, şimdiki an, yakın gelecek, erillerimizin de dişillerimizin de gündeminde ne oldu, ne var, ne olacak. Ay konuşamıyorum bugün, bir şeyler olmuş. Ve başladık. Ee, biraz alanım dar olabilir. Ee, açıyı da daha bir türlü ayarlayamıyorum. Böyle hani kartlarımın da gözükmesini istiyorum ama yavaş yavaş artık. Bu arada ben e, hatırlatmalarımı yapayım. <clears throat> e, Instagram Bihter Tarot e, takip etmeyi unutmayın. Eğer özel danışmanlık isterseniz e, adres yazıyor hakkımda, girip bakabilirsiniz. Orada mail adresim var. Oradan e, iletişime geçebilirsiniz. E, abone olmayı unutmuyoruz. Ne demiştik? Alma verme dengesini koruyoruz. E, siz daha çok e, like'lar, yorumlar yaparsanız, abonelerim çoğalırsa zaman zaman çekilişler de yaparım. E, size sürprizler yaparım böyle. Ve e, nasıl söylesem, yani ben de mutlu olurum. E, öyle olunca ben de daha çok böyle e, videolar yapıp paylaşırım. Yani karşılıklı böyle alma verme dengemizi koruruz. Şimdi dişiller için de açacağım kartlarımı. Ondan sonra Kartlarımızı hemen okumaya başlayacağız. Aslında bugün video çekmeyecektim ama böyle bir anda içimden geldi böyle eril dişil açılımı yapayım diye. E, aklınızdaki, şu iki tane geldi. Evet. Yani aklınızdaki eril ve dişil ne yapıyorlar? Veya beni izleyen eriller ve dişiller neler bekliyor sizi? Yani böyle içimden geldi. Onun için de e, şu anda video çekmek istedim. Evet. Az kaldı. İsterseniz sardırabilirsiniz. Tabii. E, bu arada yorumlara yazın. E, ne istiyorsunuz? Hangi konuda açılım yapmamı istiyorsunuz? Deste seç mi istiyorsunuz? Yoksa böyle kolektif olarak mı? Yani söyleyin, ben de ona göre yapayım. Evet, şimdi Eril'den başlıyorum. Şimdi bu aklınızdaki eril veya beni izleyen eril, e, sizin aranızda tabii ki bir aşk yaşanmış. E, mutlu olmuşsunuz, mutlu bir, e, bir süreçten geçmişsiniz. Tabii bu geçmiş zamanla alakalı. E, geçmişsiniz. E, sonra arada bir, e, bir kopukluk olmuş, bir e, nasıl söylesem, bir tartışma, anlaş, anlaşamamak e, birkaç konuda ki eril tarafından çıkmış bu sorun. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Çünkü genelde hep eriller böyle bir çıkıntılık yaparlar. Evet, eril e, bir şeyle ilgili, kendiyle mi ilgili artık, kendi hayatıyla mı ilgili? Şimdi bunu e, aşağıya geçtikçe daha iyi anlayacağım. E, bir konuda bir anlaşmamazlık olmuş. Yani eril tarafından bir kopma, bir yıkma, yıkım, e, ilişkiyi yıpratan bir bir şey başlatılmış. E, ama yani size aslında değer vermiş. Gerçekten de sizi çok değerli bulmuş. Hatta bunu size söylemiş de olabilir. Yani size çok değer verdiğini söylemiş. E, belki de sizin için e, Tanrı'nın bir armağanıdır benim için demiştir. Der. Eriller der yani. Der ama bir anda da yıkar geçer. Böyledir yani. E, anlık durumlara bakıyorum. Şu anda gündeminde bakın geçende de çıkmıştı. Gene parasal ve iş mevzuları çıkıyor. Eril'in şu anda gündeminde para, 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 iş, iş, iş. Yani adam şu anda gündemine bunu koymuş. Evet.
Ve hayatında yolunda gitmeyen bir şeyler var. Evet, yolunda gitmeyen bir şeyler var. Şimdi burada kolektif olduğu için birkaç senaryo söyleyeceğim. Siz kendinize uyanı alacaksınız. Birinci senaryo. Hayatında bir kadın olabilir, annesi olabilir, e, evde eşi olabilir. Bir anne, yaşı orta yaşlarda yani bir kadın çıkıyor. E, hayatında bu kişinin, yani bu erilin hayatında olan birisi. Annesi de olabilir, eşi de olabilir, boşandığı eşi de olabilir veya sevgilisi olabilir. Anne ama yani olan biri. Onunla bir sorun var, bir sorun yaşıyor. Parasal konuda, genel olarak, e, duygusal anlamda olsun. Yani bu kişiyle, bu kadınla bir e, sıkıntıları var. Bu birinci senaryo. İkinci senaryo, e, hayatında şu anda işlerinde, işleri yolunda gitmeyebilir. E, bir kötü enerji de seziyorum burada. Evet, kartlarıma bakıyorum. Kötü enerji kartlarının hepsi çıkmış. Muhtemelen bazı erillerin hayatında kötü enerjiler var. Kem gözlüler var. Başka bir kadının yaptığı kötü enerji olabilir. Sizinle ayırmak için olabilir. İşleri alt üst olsun olabilir. Hayatı yolunda gitmesin diye olabilir. Yani böyle bir kötü enerji de çıkıyor. Vardır maalesef böyle insanlar. Söylemek istiyorum, hani dört harfli bir şey var ya, onu yaparlar. E, ne yapıyoruz? Biz de Allah'a havale ediyoruz böyle birilerini. Hepimizin hayatından uzak, uzaklaşsın yani, böyle birileri uzak olsun. Ama bazı erillerin, hani kolektifteki bazı erillerin hayatında bu mevcut. E, sizinle sizi görmek istiyor. Gerçekten sizinle görüşmek istiyor ama olmuyor. Eline ayağına dolanıyor. Adım atmak istiyor, atamıyor. E, kalmış böyle. Bu kötü enerjiden de kaynaklı olabilir. Bu kötü enerjiler böyledir. Bir kere hayatına yapıldı mı böyle bir şey, hiçbir şey yapasın gelmez. Hiçbir şey yapmak istemezsin. Böyle yani heykel gibi, Sphinx heykeli gibi böyle oturursun. Yani bir şey yapasın gelmez. Yani böyle bir, bir şey var. Ee, evet, gene aslında bir ikilemde kalmış. Sizinle para arasında, sizinle işi arasında bir ikilem var burada. Ee, hangisini yapsın diye. Bakın gene aynısı çıkıyor. Sizinle para arasında kalmış, sizinle iş arasında gidip geliyor. Seçim yapmak istiyor. Yapacak. Yani şimdiki zaman ve yakın gelecek için belki bazılarının hayatında oldu, belki bazılarında şu anda oluyor, belki bazılarında olacak. Yani siz bunu kendinize göre alın. Çünkü bu bir kolektif açılımdır. Özel açılım değildir. E, işiyle sizin aranızda git gelde iki yolu var karşısında. Ki işini seçecek çoğu kolektifteki eriller paraya, işe, maddiyata dönecek. Ama tabii ne olacak? Belasını bulacak. Evet. Yani yolunda gitmeyecek. Neden? Çünkü sen hayatındaki kadının, seni seven kadının kalbini kırarsan, ona kötü davranırsan, onun ahını alırsan tabii ki de onu bırakıp gittiğin yolda hayır bulur musun? Bulamazsın tabii ki. Sana böyle bir bedel ödetirler ve ödeyecek yani. Hem de öyle böyle değil. Bayağı bir ödeyecek yani. Yakın gelecek için evet, kendisiyle alakalı, e, işleriyle alakalı yolunda gitmeyecek durumlar var. Evet, yolunda gitmiyor. E, yani kavga, kaos, böyle şeyler çıkıyor kendi kendisiyle alakalı. Sizi seviyor mu? Evet, seviyor ve size aşkını itiraf edecek. Seni çok seviyorum diyecek. Çünkü neden? Burnu sürtecek ya. Evet, burnu sürtecek. Çünkü yaptığının bir bedelini ödeyecek ve size aşkını itiraf edecek. Gerçekten sizi sevdiğini söyleyecek. Biraz zaman, sadece biraz zaman. Belki de sene sonuna kadar, yani bir ay, taş çatlasın iki ay yani, fazla olmaz yani. Dönecek size. Bu eril dönecek gerçekten de. Ama, ama döndüğünde dişili bulabilecek mi? Buna bir şey diyemem. Çünkü eriller için bir aşk konusunda gözyaşı, depresyon, sıkıntı, e, ayrılık böyle çıkıyor. Tabii ki de istediğin anda böyle dişili bırakıp kendi yolunu seçip e, parayı, maddiyatı, işi seçersen sonra burnun sürttüğünde tekrar e, aklın beynine dank ettiğinde tekrar dişile dönüp ona aşkını itiraf ettiğinde tabii canım dişil de oturmuş seni bekliyordu. Yani bakalım da bu eril ne zaman pişman olacak da bana dönecek. Yok öyle bir şey işte. Böyle alırsın cevabını, oturursun yerine. Bu erillerimiz için kusura bakmayın <laughs> biraz agresif konuştum ama yapacak bir şey yok yani. Kartlarda çıkıyor böyle. Gerçekten her seferinde çıkıyor. Üzülüyorum yani. Nedir bu dişillerin bu erillerden çektiği yani? Ya kadın seni seviyor.
Gerçekten de çok seviyor. Çıkıyor yani, görüyorum kartlarda çıkıyor ama sen bırakıyorsun yani, bu nedir ya? Bir de bakın geçmişte ona e, çok değerli olduğunu söylüyorsun. Yani çok değer verdiğini söylüyorsun ama sonra bir anda bırakıp gidiyorsun. Böyle bir şey yok yani. Ben böyle gerçekten de biraz sinirleniyorum böyle durumlara. Neyse, <laughs> sakinim şu anda. E, eril için devam ediyorum daha. Daha erille işim <laughs> bitmedi. Şimdi bakayım bir tarottan yardım isteyeceğim. Bakayım erille ilgili. Yani erilin zihninde ne var, ne düşünüyor bu eril? Ne var yani erilin zihninde? Bakalım. Erilin zihninde ne var? Hmm, evet. Şaşırdık mı? Şaşırmadık tabii ki de. Evet. Heh, zihninde şimdi değnek altılısı ters, ermiş kartımız ters, değnek üçlüsü ters. Hepsi ters çıkmış yani. Tamam. Ay, şu kartlar da birbirine girmiş bunun ya. Bir saniye. Tamam. Ay. Hı, neyse. Şimdi bir adım atmak istiyor aslında. Ee, bir size karşı bir eylem yapmak istiyor ama yapamıyor, yapamayacak. Yani daha biraz zaman var, biraz süre var. Ee, kendini biraz çekmiş, uzaklaştırmış, her şeye kapatmış vaziyette. Ee, biraz e, her yönden yani sadece cinsellik yönünden olsun, aşk yönünden olsun, böyle insanlardan kendini böyle bir çekmiş. Ee, bir, biraz kendi içine dönmüş ve aslında bir adım atmak istiyor. Bakın gene çıkmış. Ee, bir adım atmak istiyor, bir şey yapmak istiyor ama üçüncü durumlar var ortada. Bu üçüncü işte iştir, aşktır, annedir, eştir, bilemiyorum ama bir şey var. Kalbinde ne düşünüyor diye e, açıyorum. Kart attı zaten kendisi. Evet. Fazla da uzun video yapmak istemiyorum ama. Hı. Kalbinde de yani size e, yaklaşmak istiyor dediğim gibi. Bakın aslında çok güçlü bir kişiliktir. Bir şeyler yapmak istiyor ama O yani yapamıyor. Biraz böyle kalmış. Nasıl söylesem? Gücünü kötüye kullanmış. Şimdi büyücü kartı biraz ters çıktı. Ee, yani gücü kötüye kullanıyor. Duygularında bir eksilme var. E, duygusal yönden biraz böyle bir eks, eksilme var. Kararsızlık yapıyor. Güneş kartımız da keza ters çıkmış. Yani aslında seviyor sizi gerçekten ama bir engelleri var. Tılsım Prensi çıkmış. Bakın. E, bu aralar dediğim gibi biraz parasal yönlere, e, iş konusuna daha çok böyle kalbini, aklını, düşüncelerini paraya yönlendirmek, paraya yöneltmek istiyor. Peki bakayım e, adım atacak mı? Kılıç Prensi, Aziz ve Kupa Yedilisi. Evet, hayatındaki sorunları e, halledecek. Tabii ki biraz zaman, e, biraz şu kafası karışık, şu karmaşalıktan, şu karma karışıklık, e, hayatındaki kargaşadan çıkıp onları e, bu kargaşadan, e, nasıl söylesem kararsızlıktan çıkacak ve size adım atacak. Zaten bakın bu kartın üstüne çıktı. Hani demiştim ya size aşkını itiraf edecek, dönecek size, onun üstüne Aziz kartı çıktı. Evet, size hatta geleneksel e, yaklaşacak. Belki de evlenme teklif edecek. Belki de ciddi bir şey isteyecek. Yani böyle çıkıyor. Veya beni izleyen eriller, siz öyle yapacaksınız. Ee, bir de eriller için aşk mesajı çekeceğim. Bakayım ne diyor? Tutku diyor. Tutku enerjisini ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık, değişime cesaret et. O seni istiyor, sen de onu cinselliğinle onu büyüle. Yılan yılan tütsüsü yak, kırmızı giy, kırmızı ruj sür, tatlı dilli ol, şikayet etme, iltifat et, ne olursa kabule geç, onu güldür. Yani diyor ki erillere, e, karşınızdaki dişil de sizi çok seviyor. Siz de onu çok seviyorsunuz. Birbirinize tutkunuz var. E madem niye o zaman duruyorsun? Yani bir adım at, bir şey yap diyor. Onu etkile diyor. Onu tekrar geri kazan diyor. Onu güldür diyor. Onu mutlu et diyor. Yani eriller işte size bu çıkıyor. Şimdi dişillere geçiyorum. Şimdi dişiller, e, şimdi dişiller bir kere Geçmiş zamanla alakalı bakıyorum. Evet, kendini çok değerli hissetmiş. Erille birlikteyken o kadar değerli hissetmiş ki kendini. Yani çok önemli, çok değerli, zaten önemli bütün dişiller. Ee, yani eril de ona kendisini öyle hissettirmiş. Evet. Ee, bazı dişillerimizin çocuk konusu olabilir. Ee, çocukları olabilir. E, kolektif olduğu için tabii siz kendinize uyanı alın. E, erille kendi çocuklarıyla ilgili konuşmuş olabilir. Kendisiyle alakalı, kendi hayatıyla alakalı, e, kendi görüşleri, bakış açısıyla alakalı dişille, e, erille bir şeyler konuşmuşlar. E, şu anki zamana bakıyorum. Evet, e, dişillerin de bazı dişillerin hayatına başka kişiler girmiş olabilir. Dün de söylemiştim hatta platonikler için ama geçici bir durumdur. E, şu anki hani şu aklındaki erilden ayrı olan, şu anda bir başkasıyla flörtleşen, yeni bir ilişkiye başlayan, hayatına yeni tanıdık birisi olan hani dişiller, bu kişi e, olmayacak yani. E, bazı dişillerimizin ise iş, e, parasal konularla gündemi, e, gündeminde para konuları var, iş konuları var. Ama tabii dişiller erillerden farklı olarak e, illa gündemimizde para var, iş var diye aşkımızdan da vazgeçiyoruz demiyorlar. Onlar gene aşkı seçiyorlar. E, kendi hayatlarında şu anki durumda bile aşk onlar için gene de ön planda geliyor. Duygusal anlamda yani o duygusallıklarını, o dişil enerjilerini kaybetmiyorlar. Evet, e, bu yeni hayatınıza giren kişiyle bilmiyorum bir yolunda gitmeyen bir şeyler olacak. Dikkatli olun işte diyorum size. Hatta bu aralar e, gereksiz kişileri de hayatınıza almayın. Bazı dişillerimizin çocuklarıyla ilgili bir sorunları olabilir, çocuk konusu olabilir, parasal konularda sıkıntılar olabilir. Bakın demin bu kart e, bir tane daha atmıştı, e, üç tane geldi buraya. Dişiller evinizde, e, evinizde kötü enerji olabilir. Bakın erilde de çıkmıştı kötü enerji. Bazıları sizi ayırmak için kötü enerji, kötü bir şey yapmış olabilir. Sizin de sizin hayatınızı ve evinizi etkiliyor. Gerçekten e, dikkatli olun. E, işte bildiğiniz e, duaları edin. Bu konuda bilir kişilerden de yardım alın. Yani bu şeyi halledin. Bakın engel olarak çıkıyor. Evet. E, dişillerimiz de hani şu hayatına bazı yenilerini alan dişiller bir ayrılık yaşayacaksınız. Evet, bazılarınız da sevineceksiniz, mutlu olacaksınız. E, tekrar şu aklınızdaki eril size dönecek ama e, işte ondan bir biraz daha hoşnut olacaksınız. Ama eskisi gibi olmayacak. O kalp kırıklığını bir türlü atamayacaksınız. Evet, bakalım dişilin zihninde neler var?
Dişilin zihninde neler var? Dişilin zihninde neler var? Dişil çok böyle heyecanlı kartlar böyle atıyor yani. Şimdi dişil, bazı dişillerimiz yeni başlangıçlar yapmak ister. Bakın Joker kartı çıkmış. E, bazıları artık e, nasıl söylesem hiçbir şeye aldırış etmiyor. Artık böyle kendi hayatına bakıyor. Bazıları evet yara almış sinsi insanlar var hayatında. E, bazıları da bakın duygusal bir boşlukta. Yani emeğinin verdiği duyguların karşısını alamamış. Bu bir de aşk kartının bakın üstüne gelmiş. Aşk kartının üstüne gelmiş. Evet, duygusal bir boşluk yaşıyor bazıları. Peki kalbinde ne hissediyor? Ee, dişillerimiz. Bazı dişillerimiz için şu iş kartının üstüne geldi Joker. Yeni bir iş de olabilir. Ee, böyle nasıl söylesem hani kendiniz olun, böyle içinizden geldiği gibi davranın. Öyle daha çok severler sizi. Gerçekten dişil böyle kendin ol yani, kendin gibi davran. Bakalım kalbinde ne var? Hmm, tabii ki de şaşırmadık. Mahkeme kartı ters, kılıç üçlüsü ters, bir de dünya kartı. Şimdi bir e, bazılarının mahkeme süreci olabilir, bazıları boşanma sürecinde olabilir. Hani çocuk faktörü de çıkmıştı. Belki bazı dişiller evlidir, bilemiyorum. E, bazıları haksızlığa uğramış olabilir. E, yani nasıl söylesem adaletsizcesine yargılanmış olabilir. Yalnız bir uyarıda bulunacağım. Eğer ki bir mahkeme süreci yaşayacaksanız, farklı bir mahkeme olabilir, boşanma olabilir, bilemiyorum. Yalnız aleyhinize gelişebilir. Ona göre biraz dikkatli olmanızı söylüyor kartlar. Kılıç üçlüsü çıkıyor. Evet, bir üçüncü bir durum var ortada. Kalbiniz çok kırılmış. Ee, bazı dişillerin hayatına birisi girmiş. Erille, erilin hayatında başkası olabilir. Aranıza birisi girebilir veya başka bir problem olabilir. Üçüncü bir durum var. Kalbinizi çok kırmış ama dünya kartı çıkmış. E, güzel olacak gerçekten, e, bolluk, bereket, istediğiniz gibi e, olacak. Bakalım eylemleri ne olacak? Mesela eril geldiğinde, hani gelecek ya eril. Bakalım dişil ne tepki verecek? Belki dişil eylem yapacak. Ona da bir bakalım. Hmm, çok güzel. Evet.
Şimdi kupa onlusu, kule kartı ters ve kupa ası ters. Evet, duygusal yönden çok acı çek çekiyorsunuz, çekmişsiniz, hala da çekiyorsunuz. Kule kartının ters gelmesi e, yani biraz geç olacak ama bir yıkım olacak, e, bir başlangıç olacak aslında. Bu kötü şeylerden kurtulacaksınız. O kötü enerjiler yapanlar var ya, onlar defolup gidecek hayatınızdan. Ben şu anda öyle hissediyorum bu kartlardan. Ve kupa onlusu, e, yani bazılarınız için gerçekten de aklınızdaki kişiyle bir evlilik, bir mutluluk, bir yuva, ilişkide bir level atlaması, daha ciddi boyutlara gitmek. Yani böyle bir şey çıkıyor. Ay bunları böyle yan yana koyuyorum. Çok sevdim. E bir de dişillerimize böyle aşk mesajı bakalım ne çıkacak. Ay ben bu açılımı çok sevdim. Bu arada arkadan ses geli, gelebilir. Özür dilerim bunun için. E, evde küçük minik çocuk <laughs> çocuklarım var benim. Ses yapmış olabilirler. Evet. Aa, ay inanmıyorum. Bakın dişile de nişanlanma çıktı. E, ilişkin artık daha güzel bir boyuta geçiyor. Gelecek planları yapma zamanı. Yakında bir teklif bile alabilirsin. Onu sev, onu koru, onu düşün. Bu ilişki yaşanmaya değer. Bakın aşk mesajları erilde de aynı. E, e, bu ilişkiyi işte kurtar çıktı. Dişilde de ve Aziz kartıyla kupa onlusu. Ay süper çıkıyor. Tamam, fazla uzatmak istemiyorum. Bir de meleklerimizden bakayım. İkisi için birlikte tek kart çekeceğim. Bakalım melekler ne diyor? Fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Sizi de yormak istemiyorum. Evet, melekler de... Ay inanmıyorum, bu kadar olur. Zafer, arzun gerçekleşiyor. Böyle devam et. Başka bir şey açıklamıyorum. Aldık, kabul ettik. Öyle de oldu diyorum. Ay muhteşem bir açılım oldu. Hepinizi çok seviyorum. Sevip sevilmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.